Herkese merhaba. Yaklaşık 1,5 aydır Xmax'ı kullanmıyorum. Bir kere bile marş görmedi. Ben de merak ettim. 2 yaşında motor tam olarak orijinal akü üzerinde. Acaba bu 1,5 aylık bekleme sonucunda marş almada bir problem yaşayacak mıyız? Bunu denemek istedim. Birlikte deneyelim. 12.4 gösteriyor batarya. Normalde çalışır duruma geçtikten sonra 14, 14.5, 14.5 ayarında oluyor. Çalışır duruma geçince yine o ayara gelecektir. Bakın beraber marşa basalım. Evet. Tek marşta tık diye aldı. 2 yıllık akü, orijinal akü. 1,5 aylık beklemeyi bile tolere edebilir durumda. Daha önceki motorum Bajaj Pulsar'da yaklaşık 20-25 günlük beklemede bile akü kullanılamaz duruma gelmişti. Garantiden değişmişti. Onu hatırlıyorum. Bunda da ilk defa bu kadar uzun süre bekletiyorum. O yüzden merak ettim nasıl bir sonuç alacağını. Kimseye anahtar bırakmadım. Hani arada bazen çalıştırsınlar, akü şarj olsun diye anahtar bırakıyordum. Ama bunda öyle bir şey yapmadım. O yüzden merak ettim. Video kaydını o yüzden açtım. Gayet güzel, güvenilir. Hoşuma gitti.